Merhaba arkadaşlar, bugün FIFA Mobile oynuyoruz.
Bhutan. Bhutan is a country. Number five, Slender.
İlk önce kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Evet, genim yüz dört görüyorsunuz. Böyle. Vay be. Vinicius hala değişmemiş. Evet, şimdi bir tane oyuna gireceğiz. Gördüğünüz üzere. Teke teke gireceğiz ilk önce. Buna karşı atağa gireriz. Lan dur. Hemen indili ve evet, Real Madrid'e karşı oynayacağız. Oha, adamın yüz atağı var. Ama bize geçmez kardeş. Arkadaşlar biz maça çıkıyoruz. Adamlar hangisi var? Oha. Hmm. Arkadaşlar maça başladık. Oynasın şu. Close oynadı. Foden. Vuu, çalımlara bak. Ver Beckham'a. At çalımını Beckham. Şuraya aç ortanı diyecektim. Adamda kaç tane defans var? Beşi defans mı? Şabanız tut şu adamı. Tut dedim ben sana ya. Oha! Oradan atarsan ben malım. Değilim. Ona ileri doğru bastır hadi abicim. Ya Vinicius alsana biraz topa gelsene. Beckham gitmiş al. O ne biçim pas lan? Oha. Lan nasıl korner? Oho. İyi ki bir tane kurtardı. Koş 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 koş. Oo bak bu da kayıyor. Bak bak ben onunla kayayım mı? Bak benim mükemmel bir king'im var. Puh. Bak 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 mala bak. Malın ne yaptığına bak.
Odegaard. Vinicius Junior. Ver oraya pasını. Ya nereye veriyorsun? Mal. Nereye veriyor la bu? Vallahi yok. Adamın nasıl dağıldığına bak be. Biraz onun ceza sahasına gireyim. Ceza sahası dışına gireyim de şu Beckham'la bir füze yollayayım oraya. Ya bak giremiyorum da. Mıştım ağzına gel. Orada atamaz. Oradan atarsa şunların bir ceza sahaslarına gireyim ben bakayım. Hayır, izin verme Beckenbauer, adamsın. Hoppala. Bak bir de şey yapıyor. Vur oradan da aklı başına gelsin. Ya ulan Simon. Bak bak bir de geliyor mal. Eee ne oldu? Eee ee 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 öyle yaparken yedi. Eee ee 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 ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Li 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 li. Victor Osimhen, Victor Osimhen. Bak bakalım. Yes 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 yes. kırk beş artı üç. kırk beş artı üç. Hadi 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 hadi. Biraz daha coşkulu, biraz daha coşkulu. Hadi Osimhen başla çabuk. Bak bak geri geri geliyor hayvan oğlu hayvan. At oraya pasını. Beckham at çalımını ona. Beckham bir tane daha şaşırt. Onu diyecektim de. Beckenbauer ileri doğru. Gel biraz topa yoksa bu adam alır. Bu adam deli. Xabi Alonso. Osimhen burada çok iyi atardı. Oha. Oha. Faulümüzü verin lan. Faulümüzü verin oğlum. King ne yapıyorsun King sen? Close. Close ya. Ne lan bu hayvan oğlu hayvan? Hayvan gerçekten hayvan. Ben şimdi kenara da. Biraz sert pas at da. Sert pas at dedik iyi ki uçur demedik. Sert pas at dedik adam uçuruyor. Hadi başlat. Ya nasıl çıkmadı? Hakem sana çiğ köfte ısmarlama çıkışta. Hakeme ben çiğ köfte ısmarlamıyorum. Şimdi ısmarlıyorum. Yanına turşu. Turşu sever mi la hakem?
Vinicius. Vinicius Junior hala değişmedi. Böyle çalımlar atmaya devam ediyor. Oha, Van Dijk var. Ya nereye veriyor? Tam güzel. Vur oradan falsonu ak. Oha. Unai Simon onu kapatsam malsın. Mal. Baskı baskı. Ya nereye? Ben bu adamı takımdan vallahi alırım. Pa pas attığım halde uçuruyor. Yakın yak yakına verecek kes. Vermedi. Bak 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 şunun yaptığına bak ya kurnaz. Ay sıçtım abi. <clears throat> Ya nereye kayıyorum ben? Oradan atarsan uçur topu gitsin. Uçur topu gitsin onu alacağım. Ve maç bitti. Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Ağlamak nedir gör. Ağlamak nedir gör. Ağlamak nedir? Ya bak bir de gigi atıyor ya. Yok bana ne saçması oğlum. Yani şimdi sustu ya öyle. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hmm. Gizli girsek acaba? Acaba, acaba. Tekrar şimdi karşı hataya giriyoruz. Oha, oha lan aynı. Mönchengladbach lan ne diyor orada? Mönchengladbach. Bak nereye bak. Ha ha ha. Yok ben sıçtım. Öyle kadrolar nasıl oluyor? Neyse hemen kenara pas at. Şu Beckham'ı bir görelim. Daha yeni aldık. Oradan vuramaz ki o mal ya. Bak ke kes kes. Bu, bu adam kes kesin Almanyalı var ya. Bu adam kesin Almanyalı. Bak bak top kaybı yaptı. Boş alan. Yes be Vinicius. Bak. Ben daha attı. Odegaard, Odegaard. Odegaard aç ortanı içe doğru. Mükemmelsin. Osimhen vur kafayı gol. Yes be. Vinicius. Vinicius aç çalımını. Adamsın. Şimdi ver şu Osimhen'e. Osimhen biraz oraya git ve golünü at. dört üç.
Bu adamı da yeni aldım. Osimhen şimdi mükemmel. Çek topu. Vur. Aa! Roberto Sanchez. Ya onu da atamadı, boş kale mal ya. Tamam bir şey olmaz zaten orada o çaprazdan onun arası çok atamaz orada. Vur. Çok bastım. Roberto Sanchez çok iyi orta açıyor bu arada. Açamıyor bu arada. Biraz ileri git. Ya mal val. Osimhen, Osimhen, Osimhen ne yapıyorsun Osimhen? Batırdın sıçtı batırdın Osimhen. Önce iyi diyordum. Osimhen. Osim ya bak Osimhen bile diyorum ya, Vinicius Junior niye bırakıyorsun topu? Hayır hayır izin verme. Trivela.